Kur'an-ı Kerim'deki tekrarlar gibi Risale-i Nur'da da tekrarlar var. Ee, bazen duyuyoruz ki işte bu tekrarların Risale-i Nur'da çok fazla olduğunu ve çıkarılması gerektiğini. Şimdi e, okun yaydan çıkması gibi Kur'an'daki şeylerin çıkartılmasını teklif etmek, okun yaydan çıkması gibi dinden çıkartıyor. Risale-i Nur da ise bu tekraratı Kur'an-ı Kerim'deki tekrarata benzetiyor, atıf yapıyor. Burada bir zarar, büyük bir zarar yok mu efendim?
Risale-i Nur talebesi değil. Daha ilerisini söylemeyelim, onu bilmiyoruz ama Risale-i Nur'dan çıkıyor. Eğer öyle bir itikadı varsa, öyle bir niyeti varsa, öyle bir teşebbüsü varsa, ister muvaffak olsun, ister olmasın, Risale-i Nur talebeliğinden çıkar. Zaten onun teklif edenlerin de öyle bir derdi yok. Yeni bir yol açıyorlar. Yani üstadın sonradan gelecek dediği zat olarak kendilerini görmelerinden mütevellit, Risale-i Nur'dan ayrı bir yol açıyorlar zaten. Onların öyle bir derdi yok yani. Ondan dolayı üzüntü duymazlar. Benim bu sözümden dolayı üzüntü duymazlar. Çünkü öyleyi istiyorlar. Yani Risale-i Nur'un bugüne kadar gelen Risale-i Nur tarzının çizgisinden ayrı bir çizgi, ayrı bir metot, ayrı bir hizip yahut da ayrı bir yol çıkarıyorlar. Ve üstadınki oldu bitti. Biz yeni bir çizgi çiziyoruz diyorlar. Onun için üzülmezler yani benim bu sözüme. Onlar da öyle istiyor zaten. Evet. Şimdi insan taaccüp ettiği şu. Yeni bir yol açıyorsun ve bunda saklamıyorsun. Kendi yolunun prensiplerini, usullerini, kaidelerini koyup yaşaman lazım gelirken Risale-i Nur'la niye uğraşıyorsun? Öyle değil mi ya? Zaten sen Risale-i Nur'u bu yeni bir yol açarak, yani ister lisanınla söyle ister söyleme, biz yeni bir iş yapıyoruz diyorsun. Risale-i Nur'u bırakıyorsun yani. O yolu. E yeni bir yola giriyorsun. Niye Risale-i Nur'u beşte ikisini tasfiye etmek lazım diyorsun? Sana ne? Risale-i Nur'dan sana ne? fetö da aynısını yapıyor. fetö Risale-i Nur'u kullanıyor. O çocukları arka perdeye çektikten sonra Risale-i Nur'dan ayırıyor onları. Kendi eserlerine döndürüyor. Aynı, aynı metot. Yani bütün mesele Risale-i Nur'u bozmak, Risale-i Nur'dan vazgeçirmek, o yolu tahrip etmek. E yol açıyorsun, e yolun sana mübarek olsun, devam et yoluna. Kim sana ne demiş? Öyle yapmıyor.
E şimdi bu Risale-i Nur'un tekerrürleri çoktur, bilmem neleri çoktur. Lüzumsuz mektuplar var haşa. Sana ne? Sen bir yol açıyorsun. Üstad Hazretleri sonradan biri gelecek diyorsun. Sen kendini onu kabul ediyorsun. Ben onun piştar bir neferiyim diyor Üstad. Yani Üstad senin neferin durumunda. Öyle kabul ediyor kendisini. E şimdi nefer ne yapmış, ne etmiş, sana ne yani? Kendi eserini koy ortaya, kendi işini koy ortaya. İşine git, devam et. Ama öyle değil işte. Maksat Risale-i Nur'u bozmak, Risale-i Nur'un tesirini kırmak. Hücumat-ı Sitte'de söyledi ya, muaraza. Soğuk bir muaraza. Evet.